H T C One Max'in dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de arkada yer alan parmak izi okuyucusu. Parmak izi okuyucusu sayesinde ekran kilidini kolaylıkla açabilirsiniz. Parola veya herhangi bir desen girmenize gerek kalmıyor bu durumda. Bu parmak izi tarama ekleme işlemlerinin nasıl gerçekleştirildiğini göstermek için bu videoyu kullanalım, hazırladık. Ayarlar uygulamasına girmek gerek öncelikle. Ayarlar uygulamasına girdiğinizde parmak izi tarama şeklinde bir seçenek göreceksiniz. Ve bu bölümde karşınıza çıkan sihirbaz yardımıyla da parmak izi kurulumunu yardım, e, kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle parmak izini e, tanımlayacağınız parmağını seçmeniz gerekiyor. Telefonun tutuşu itibariyle işaret parmakları parmak izi eklemek için daha uygun. Biz de sağ işaret parmağımızı ekleyelim. E, sensör üzerinde parmağımızı dört kere çekmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi ekranda daha ne kadar çekmemiz gerektiği gösteriliyor. Son olarak bir defa daha çekiyoruz ve parmak izi ekleme işlemini başarıyla gerçekleştiriyoruz. Şimdi bir parola eklememiz gerekiyor. Bu parola sayesinde de parmak izinin okunamaması durumunda bu parolayı girerek ekran kilidini kaldırmayı gerçekleştiriyoruz. Hızlı başlatmak üzere bir uygulama atayabilirsiniz. Buradan sadece kilidi açma özelliğini de kullanabilirsiniz. Kamera giriş ekranı, ses asistan veya telefonda yüklü bir başka uygulamayı da ekran kilidi kaldırıldıktan sonra açabilirsiniz. Sadece kilidi aç diyelim ve bu şekilde parmak izini tanımlamış olduk. Parmak izini ekledikten sonra yapmanız gereken ekranı açmak için, ekran kilidini kaldırmak için parmağınızı arkada sürüklemek. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra da parmak iziniz e, tanımlanıyor ve gördüğünüz gibi ekran kilidi açılıyor ve H T C One Max'te bu şekilde dolaşmaya devam ediyorsunuz. Tekrar gösterecek olursak parmağımızı dokundurmamız gördüğünüz gibi ekran kilidinin açılması için yeterli. H T C One Max ile ilgili detayları teknoblog nokta com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz. Aynı zamanda bir başka videoda da H T C One Max'in detaylarını anlatıyoruz. Şimdilik bu kadar.